Herkese merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber nasıl V L kasılabilir, yani nasıl hızlı V L kasabilirim derseniz onu öğreteceğim bugün sizlere arkadaşlar. Ee, şimdi ş- herkes diyor ki işte pinball farmı yap, Chandler, Sharp Bass, Venüs. Tabii ki onlardan hızlı V L kasabilirsiniz. Gidip mesela bu S B'de işte gem biriktirip S B satabilirsiniz veya ne bileyim Dormover alabilirsiniz. yüz K gem birikti, Dormover alın, yirmi tane Dormover. Bir tanesini dört V L'den bile satabiliyorsunuz. E, dört V L'den satsanız seksen V L, yüz K gemi seksen V L'ye çeviriyorsunuz. S B'de biraz daha karlı çıkabilirsiniz. Fakat ben şu anda gemlik bir olay, hani nasıl gemle V L, nasıl V L kasılabilir öğretmeyeceğim. Normal olarak yeni başladınız ve nasıl V L kasabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle gidip internetten e, Windows'un yani camın nasıl yapıldığına bakın beyler, veya birisinden isteyin bir şekilde. Windows fazla V L'den bir olay değil zaten. elli C D V L diye biliyorum. Ya da elli C D V L aynen. Ö- En son öyleydi yani, tahmin etmiyorum, yanlış da olabilir. yüz V L de olabilir, elli V L de olabilir. elli per V L yani yüz per V L. Tam bilmiyorum. Neyse. Şimdi ilk önce elli C D ek, ekip kırdıktan sonra arkadaşlar e, o elli seed yetmiş seed falan oluyor. altmış beş yetmiş seed falan oluyor. Sonra o yetmiş seed ekip kırıyorsunuz, yüz oluyor. yüzden sonra böyle yüz yirmi, yüz kırk, yüz seksen, iki yüz, iki yüz elli, beş yüz, altı bin, iki bin gidiyor bu. Ama sıkılmayacaksınız. Ben eskiden biliyorsunuz ben, e, çok eskiden oynuyordum iki buçuk sene önce. Yapıyordum bir ara, sıkıldım ama bir süre sonra. Ben de iki bin Windows Seed vardı. Bakın iki bin Windows Seed. V L'si olanlar V L kasmak istiyorsa direkt V L ile Windows Seed alıp direkt onu çoğaltabilir. Zaten, e, eğer cidden ka-, kırarsanız hepsini iki günde o Windows'ları aldığınız V L'yi çıkartıyorsunuz zaten. Atıyorum elli per V L Windows hani, e, şey Seed'i. Ektiniz çoğalttınız, ektiniz çoğalttınız, ektiniz çoğalttınız. iki güne kalmaz beş yüz seed'iniz olur beyler. bin seed'iniz. Ben iki bin seed'le bir yapıyordum. üç bin beş yüz seed oluyordu. üç bin beş yüz mü? Yaklaşık, ama yaklaşık on bin blok kırıyorsunuz. Yani bayağı fazla. üç bin beş yüz seed oldu. Bakın bir kırıp ekmede bin beş yüz seed kâr ettik. elli per V L'den hesaplasak beş yüz seed on V L, bin seed daha yirmi V L, yirmi artı on otuz V L kârdasınız. Easy money. Yani easy V L arkadaşlar. Çok easy ama çok uğraşmanız lazım. He, şimdi diyeceksiniz ki e tamam ben yüz bin Windows Seed kastım, işte beş bin Windows Seed, bin, bin Windows Seed kastım, nasıl satacağım? Tabii ki hemen göstereyim arkadaşlar. World'den çıkıyorsunuz. Siliyorsunuz bunu. Bu arada arkadaşlar World'ümüzün adı Volkan Günay. E, World'ü, e, orada, e, işte Dare serisi için, Donate serisi için, e, yerler var ve benim orada normalde V I P yerler falan. Orada beraber her gün oturup sohbet ediyorum sizlerle. Birkaç kişi geliyor, beş altı kişi. Onlarla beraber sohbet ediyorum. Siz de katılmak için Volkan Günay'a Günay'a gelin. Açıksam orada zaten şeyim var, e, Heart monitörüm var. Orada zaten açık olup olmadığımı gösteriyor. Açıksan bana mesaj atın, gelelim sohbet edelim arkadaşlar. Şimdi ondan sonra bu window diyorsunuz, bakın. Bu window. World'e girerse biraz arkadan e, diğer kanalım için video renderlıyorum da yavaş girebilir birazcık. Hadi ama. Niye bu kadar bekletti? Niye bu kadar bekletti harbi? Bakın normalde bu kadar bekletmemesi lazım. Niye bu, bu Windows muydu? Dur dur dur. Bura bir dakika, World'ü bulayım arkadaşlar. Bir tane World vardı. Windows'ların hani şeyleri satıldı. Burada değil abi. Ha, bu seed, pardon. Unuttum, kafa gitti ya. Arkadaşlar görüyorsunuz, World'de otuz üç kişi var bakın. Hay ya. Hep portal linkler yapmışlar ya. Kafayı yiyeceğim. Nerede bu seed'e gidelim. Şu tepeden zıplamamız lazım. Heh. Bakın herkes bir seed satmak için. Bu doğru seed, bu o seed, sell grass seed, o seed, bu seed. Hadi Windows satılmadı diyelim ki sal alıyorlar yani. Hadi en kötü beş bin biriktirirsin. Baktın satın almıyor. Yavaş yavaş zaten her türlü alıyorlar. Adamlar büyük projeler yapıyor. O yüzden alıyorlar. Biraz geç satarsınız ama satarsınız. Her türlü S B atın, B C atın, satarsınız. Çok kolay gider. Grass seed yapabilirsiniz. Grass seed de çok kolay çoğalıyor. Ne bileyim, e, bunun gibi birçok seed var arkadaşlar. Bu şekilde çok hızlı V L kasabilirsiniz. World'ün adı bu seed arkadaşlar. E, dediğim gibi o şekilde onları satmak için buraya gelebilirsiniz. E, gerçekten diyorum, bu şekilde çok ama çok hızlı V L kasabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videomuza like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.